Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Kerem Bürsin'in ablası Melis Bürsin'in bugün doğum günü. İyi ki doğdun Melis. Evet arkadaşlar, Melis Bürsin'in doğum günü paylaşımı sizler için çok güzel görüntülerle ekranlarımıza gelmiş oldu. Melis Bürsin bugün doğmuş ve çok güzel görüntüler, yine eğlence, macera dolu anlar sizler için gelmiş olacak. Sizler için e, Kerem Bürsin'in biricik ablası Melis Bürsin'den gelen şahane kareleri paylaşmış olacağım. Bunun için kanalımı takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden sık sık mükemmel görüntüler geliyor ki yine hayranlıkla izleyeceksiniz.